Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz nasıl çıkıyoruz hemen söyleyeyim arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı'na bak ben buraya giydim. Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk bize armağan veriyor. Çocuk ilginde ilgileniyor ve elmayını da veriyor. Bizim hep onunkinde tanıyoruz tabi. O bizim kalbimde yer. Eğer sevinirse eğer sevineyim İsa'ya. Ben de size içine şarkı yapacaktım ama olsun neyse. O yerden söyleyecektim. Ama pardon özür dileyim arkadaşlar. Lütfen bana de benim arkadaşlarım. Ve hemen de söylüyorum arkadaşlar hemen. Benim kimimden işte benim YouTube'umda Sevimcan Cana ICTV 94 64'ten benim takipçiyim ve yorumumu basın ve yorumumu yazınız eğer sevineyim. Tabii tutuklu var benim. Sevimcan Cana ICTV 94 64'ten benim İsa'ya ve Eski da var benim. Sevimcan bu yanına iki tane iyi var. Benim İsa'ya hatta benimki duyuyor. Ben onunkinin de biliyorum. Zaten atı diyor ki bana atı da var YouTube'u hemen çekelim söyleyeyim. Ataya ICTV'den benim eğer tutuklu var atının da Ataya ICTV'den benim ve Atınkini de Eski da var hemen söyleyeyim. Ataya Kabran orada 7'den benim İsa'ya. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Herkese bütün ye, sevincim ye, saygım ya ve uyusum ya Türkiye'mden de ve de hasinde yapacağım İsa'ya. Bilirsiniz eğer ama bir de bir tane de isim benimki abonem çoğaldı yine.
40 oldu abonem ise 41 olurum ve 42 olurum ve 43 olurum. Eğer sevmezseniz eğer bu hep çekeceğim. Söyleyeceksiniz, aa nasıl bu semler yapıyor? Nasıl gibi saatte yapıyor? 12 B'ye söylersiniz B'ye ben sonunda buradayım. Zaten oradayım. Eğer bu seviniz eğer yine burada da çekeyim. Ve buradaki de altına ya benim kimi olsa ikimizin de videolarımızdan çekilsek Esa'ya lütfen arkadaşlar, lütfen o gününde bilin. Simcaya Atakin'le YouTube'u oymayı ve YouTube'unkini unutmayın. Like'ını da unutmayın ve yorumlarını da unutmayın eğer sevinirim arkadaşlar. Sevinmeyi seviyorum. Kaç kat oldu hemen bakıyorum. 4 kat oldu. İtalya. Sizi çok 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 seviyorum. İyi Semcan Can'a ailesinden TV'den 94 64'den benim. Çok da benim. Semcan Can'a ailesi TV 94 64'den benim. Instagram'da Semcan Boyana'ya benim. Ataya ailesi, Ataya ailesi TV. Ataya Kabı Nota 7'den beni İsa'ya sevinirim arkadaşlar. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.